Gel seni bir öpeyim. <laughs> Eğer ben iş bulursam Zebercet'le evlenmek zorunda kalmayacağım değil mi? Aynen öyle. Aynen öyle. Alın size iş. Burası mı? Ay. Burada her şeye Aziz Bey bakar. Onun altında oğlu Emre Bey ve Deren Hanım var. Ha bir de Can Bey var esas olan büyük olaydır. Dünyaca ünlü bir fotoğrafçı biliyor musun? O da Aziz Bey'in diğer oğlu. Bak sana bahsettiğim Can Bey geldi. Hani nerede? <laughs> Yeni Dize erkenci kuş yakında Star'da